MasterChef'te bu haftanın son elenme adayı kim oldu? yirmi üç Kasım Cumartesi günü bakın hangi yarışmacı elenme adayı olmuş. Somer Şef'ten ve Danilo Şef'ten güldüren anlar. Bakın sahte kaşığı nasıl attı. Neden tüm yarışmacılar gülme krizine girdi? Bakın bu haftanın son elenme adayı kim olmuş? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te cumartesi günleri bu haftanın son elenme adayı her zaman belli olur. Ve yarışmacılar ellerinden gelen her şeyi yaparlar. O hafta potaya girmemek için artık son şansları olduğu için ellerinden gelenin bile fazlasını yaparak hepsi özel tabaklar hazırlar. Bu yüzden genellikle kaşıkları cumartesi günü görürüz. Bu haftada bir yarışmacı çok güzel yemek hazırladı. Fakat kaşık alacak kadar başarılı olmayınca Somer Şef ve Danilo Şef'in aklına bir plan geldi. İlk başta yarışmacının karşısında kaşığı yavaşça çıkartınca herkes şok oldu. Fakat Danilo Şef bir yemeği eğer ki yarışmacı bizden bile güzel yaptıysa biz ona kaşık atarız. Seninki tam olarak öyle değildi diyerek yavaşça kaşığı cebinden çıkardı. Ve ondan sonra sahte bir kaşık attı. Herkes kahkahaya boğuldu. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu haftanın son yani dördüncü elenme adayı bence Muratcan olacaktır. Çünkü istatistiklerde durumu çok kötü. Takım oyunlarında durumu çok kötü. Bu yüzden bir mucize olmazsa potaya bence Muratcan gidecek. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.